Kitapları kabul etmiyorsun. Bir tek şey kaldı. Bak bakalım şu insanlara dedim. Bak dedim benim burnum burada, seninki de burada. Babanın da burada mı dedim. Evet dedi. Ananın, anamın da burada. Dayının, dayının da burada. Dedenin, dedenin de burada. Allah Allah. Kedinin, kedinin de burada. Keçinin, keçinin de burada. Koyunun, koyunun da burada. Eşeğin, eşeğin de burada. Atın, onun da burada. Bütün canlıların burnu buradadır. İşte dedim bu burun diyor ki beni buraya kim koyduysa bütün burunları o koydu. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Böyle şaşırdı. Dedim köfteyi nereden yiyorsun? Ağzımla yiyorum dedi. Peki inek dedim otu neresinden yiyor? Ağzından. Kedi ciğeri neresinden yiyor? Ağzından. Allah Allah. Köpek kemiği neresinden? Ağzından. Var mı kuyruğundan yiyen? Yok. Ha, biz de ağzımızdan yiyoruz. Demek ki veren bir olduğu için yeme tarzımız da bir oluyor. Adam ne yaptı böyle? Ben dedi böyle yanıt istiyordum dedi. İşte biz böyle yanıt veriyoruz. Evelallah.